Heyecan yapmaya gerek yok. Canlı yayında olacağız.
Tamam.
Herhangi bir şey.
Hı hı.
Evet, baş şey yapalım. Evet Songül, merhabalar. Ee, İzmir'deyiz. Yanımda Pelin Olgun var. Ee, Pelin, sen İzmirlisin. Biraz bahsetsene bize çocukluğundan.
Böyle mahallede kalabalık bir arkadaş grubumuz vardı. Onlarla bütün gün sabahtan akşama meşe oynardık mahallede.
Meşe derken bilye. Bilye oynarlardı.
Aynı grup arkadaşlarla böyle ağaçlara çıkardık, yemiştir, mandalindir falan toplardık. Bulmak sizin.
Anladım. Ee, ağaçlardan incir ve mandalin topluyorlarmış kendileri.
Kordonda çok güzel bir fırın var. Pastacıyla ünlü ama biz işte gevrektir, boyozdur falan alıyorduk sabahın köründe gönderirdik.
Tatlı bir kakaolu hamur, e, pastiç alıyorlarmış.
Ge- Gevrek, gevrek.
Yani simit alıyorlarmış, pardon, simit alıyorlarmış. Ee, orada yemek yiyorlarmış falan. Var mı böyle annenle falan bir hikayen?
Annem böyle sabahtan temizlik yapmaya başlamış. Bangonun üstünü kloraklamış, silmiş falan filan. Ben hemen
Bango dediği e, tezgah, mutfak tezgahının üstünü kloraklamış, yani çamaşır suyuyla silmiş.
e, böyle darıyı alıp hani suyunu içersiniz, haşlamış süt darının suyunu içersiniz.
Evet.
Bir onun suyunu yere damlattığımda oluyordu.
E, mısır e, yiyorlarmış. Mısırın koçanının suyunu içiyormuş. Pelin'cim çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. E, Emre'cin Emre, İstanbul. Songül yine sendeyiz.
İyonlardan Helenlere, Aiollerden Perslere, sonra Cenevizlilerden Osmanlı'ya ve günümüze uzanan yaklaşık beş bin yıllık bir tarihi var İzmir'in. Hani şimdi diyoruz ya kızları güzeldir, değişiktir, kadına ayrı önem verilir diye. Belki de bunun nedeni adını bile bir kadından almasıdır. Kimi belgelere göre İzmir yöresinde yaşayan Erektidler Amazonlarla savaşıp galip gelir ve önderleri Tese Amazon kadınlarından Simirna ile evlenir ve sevdiği kadının ismini yöresine verir. Şehir büyüdükçe büyür. Her bir medeniyetin hüküm sürmesiyle hem tarım hem ticaret noktasına dönüşür. Haliyle onu elde etmek isteyenler de çok olur. Selçuklular, Haçlılar, Cenevizliler ele geçirmek için birbiriyle savaşır. bin seksen birde ise ilk Türk denizcisi Çaka Bey sayesinde Türkler ayak basar. bin dört yüz yirmi ikide ise ikinci Murat sayesinde Osmanlıların topraklarına ait oldu. bin dokuz yüzlere gelindiğinde yine tüm gözler bu çiçekli toprakların üzerine çevrildi. Ve bu sefer düşmanlar anlaşmıştı. Şehirde Rum nüfusunu Türk nüfusundan fazla gösteren yalan belgeler toplandı ve İzmir'in Yunanlılara verilmesi kararı alındı. Bu hem fırsatçılık hem de Akdeniz'e habersiz asker çıkaran İtalya'nın sözde cezalandırılmasıydı. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Yunan askerleri kıyıdan akın akın geldi. Kuşatmaya karşı koyacak ancak iki yüz asker vardı. Emir teslim olunmasıydı. Ama bir adam vardı ki bir adam, Hasan Tahsin. O öleceğini bile bile Yunan'a ilk kurşunu sıktı. Milli mücadele işte tam da o an bu topraklarda başladı. Yine bu topraklarda yaklaşık yüz yıl sonra bir başka kahraman Fethi Sekin bu sefer başka düşmanlarla son kurşununa kadar savaşacak, aynı Hasan Tahsin gibi haince öldürülecekti. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide ise Mustafa Kemal Paşa'nın başlattığı taarruzla Türk askeri İzmir'e girdi. Al sana bir başka kahraman daha. Yüzbaşı Şerafettin elinde Türk bayrağıyla hükümet konağına giderken göğsünden kurşun yedi ama yine durmadı. O bayrağı o balkona astı ve artık İzmir bizimdi, bizim kalacaktı. Atatürk'ün bütün cihan işitsin ki efendiler artık İzmir hiçbir kirli ayağın üzerine basamayacağı kutsal bir topraktır demesiyle bundan sonraki yıl İzmir yeni bir sıfat kazanmıştı. Cumhuriyet'in kalesi. İşte ondan sonra İzmir apayrı bir yer oldu. Her yerde göremezsin mesela valsle, zeybekle, Cumhuriyet Bayramı'nı kutlanmasını. Bazı şeyler sadece o şehre özgü olur ya, bu şehirde say say bitmez. Kar yağmasını, platonik aşkının ona aşık olmasını bekler gibi beklemiş, iki tane düştüğünde havalara uçmuşsundur.
Gördüğünüz gibi İzmir'de bir daha bu ilk defa kar yağdığını gördüm. <laughs>
Kimileri var, buzlukta kar saklıyor ya. Gerçek hikaye. Buluşacağın yerler bellidir mesela. Ya sevinç ya Y K M. Çoğu İzmirli o sevinçten bir kere pasta yememiştir ama önünde ne naneler yemiştir. Ve nerede ne içeceğin bellidir. Pasaportta çay içersin, kordonda bira ve nerede ne içersen iç, o denizin kokusu tuzlu tuzlu burnuna gelir. Doğası da bir başkadır. Türkiye'de yaklaşık dört yüz elli mavi bayraklı plaj vardır. Bunların elli beş tanesi İzmir'de dalgalanır. Fok balıklarının yaşadığı Foça Siren Kayalıklarından Yamanlar Dağı'ndaki Karagöl'e her bir köşesinde ayrı bir doğal güzellik vardır. İzmir'in insanı da doğaldır, yediği içtiği de. Menemen mandıralarının tulum peyniri de kıvam verici kimyasallar olmadan doğaldır. Kemeraltı çarşısında fincanda pişen Türk kahvesi de. Ödemiş'in kütür kütür erikleri de hormonsuz doğaldır. Adını antik kentten alan bira da suni enzimsiz ve doğaldır. Midye ile arkadaş olmuştur. Midye bira İzmir'den Türkiye'ye açılan bir gelenektir. Churchill desen İzmirli'nin aklına bu gelmez. Bu gelir. Çünkü Çanakkale'de yenilen Churchill bizim orada içilir. Gün içinde tatlın da hep hazırdır. Hem her sokak başında hem de para vermen gerekmez. Sırada tanımadığın kişilerle sohbet eder, lokmanı alır, Allah kabul etsin der geçersin. Kendi içinde rakiplidir, dışarıya karşı tek yürek. Altaylıyı, Karşıyakalı'yı, Göztepe'liyi bir araya getiremezsin derler ama gelirler. Rakipken de tam rakiptirler. Ve anlaşılacağı üzere İzmirliler eğlenmeyi sever. Nerede olursa olsun, nasıl olursa olsun eğlenmesini bilir. İzmir güneştir, denizdir, tamam eyvallah da pek gündeme gelmez ama Petkim'den Arkas'a memleketin büyük sanayi ticaret kuruluşlarından bazıları da İzmir'dedir. Yeri gelir İzmirli düşmanına bile saygı göstermeyi bilir. İzmir'in işgali sırasında ateş etmeyi reddeden Yunan askerlerinin kurşuna dizildiği yerde onlar için anma programı yapar. Sonra biri gelir, neden İzmir'de patlama olmuyor der ama dünyanın sonu gelmesinden korkar, elinde olsa Şirince'ye gider. Ve kahramanları hiçbir zaman unutulmaz.
Ne Çaka Bey'i, ne Hasan Tahsin'i, ne Fethi Sekin'i, en önemlisi Mustafa Kemal'ini. İzmir için, İzmirli için onun yeri hiçbir zaman doldurulamaz.
Atatürk olmasaydı da Türkiye'yi birisi kurtarırdı. Mesela Atatürk olmazdı.
Ya İzmir bizim olmazdı, onu söyleyeyim. Yani oraya gelirlerdi, yerleşirlerdi.
Yerleşirlerdi.
İzmir'in en büyük acısı on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide yaşandı. Büyük İzmir yangını. Basmane'de şimdiki fuarın olduğu yerde başlayan yangın günlerce söndürülemedi ve yüzyıllardır yapılan tüm geleneksel yerlerin dörtte üçü bu yangınla kül oldu. En acısı da olayın İzmir'in kurtuluşunun hemen ardından gerçekleşmesi. Bu esnada şehirden düşman askerlerinin tamamen çıktığı düşünülüyordu. Bu yangının neden çıktıysa henüz dahi bilinmiyor.
Ne İzmir'miş arkadaş ya.
Kızlarının güzel olması, değer görmesi, kendine güveni tarihinden gelir. Tarihte bilinen ilk kadın eylemini İzmirli kadınlar yapmıştır mesela bin sekiz yüz yirmi sekizde. Ekmek fiyatlarına gelen aşırı zammı protesto eden binlerce kadın üç gün boyunca İzmir sokaklarını işgal etmiştir. Sonunda elbette amacına ulaşmışlar. Türkiye'nin ilk kadın müzesi de İzmir Konak'tadır. E bu güzel itfaiyeci kadınları görmeyen de kalmamıştır herhalde. İzmir'de denize gitmek için yıllık tatilinizin gelmesini beklemeniz gerekmez. Deniz her an yakınınızdadır. Tatilin en güzeli bu kıyılarda yaşanır. Kleopatra'nın bile yüz seksen sekizde tatil için İzmir'e geldiği söylenir. Çeşitli medeniyetlere ev sahipliği yapmış ve ayak basan herkesi kendine hayran bırakmıştır. Nobel ödüllü Thomas Tranströmer'in İzmir'e seyahati sonrası yazdığı İzmir Saat üç isimli kitabı vardır. Aristo İskender'e görmezsen eksik kalırsın der. Victor Hugo ise Orientales kitabında İzmir'i bir prensese benzetir. Çoğu kişiye anlamsız gelen, çaldığında ne alaka ya dedirten ama yıllardır süregelen bir gelenek vardır İzmir'de. Genelde düğünlerin, tekne gezilerinin ardından onuncu yıl marşı çalınır. İki dakika önce göbek atanlar bu sefer hep bir ağızdan gururlu gururlu marş söylerler. E madem adetten biz de öyle yapalım. Ver Songül marşı.